Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle Ankara tava hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Ankara tavamız için tenceremizi ocağa alalım ve yaklaşık yüz elli gram kadar kuşbaşı doğranmış kuzu etimizi tenceremize ilave edelim. Bu aşamada yağ koymayalım. Kısık ateşte etlerimiz suyunu bırakıp çekene kadar pişirelim. Etlerim suyunu bıraktı. Çekene kadar da pişirmeye devam edelim. Etlerim suyunu çekti. Bu aşamada yemeğimize dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Ve gene kısık ateşte etlerimizi kavurmaya devam edelim. Benim etlerim iyice kavruldu. Üzerine bir adet küp doğranmış soğan ilave edelim. Ve soğanlarla birlikte birkaç dakika kadar daha kavuralım. Küçük küçük doğradığımız bir adet kapya biberi ilave edelim. Yemeğimize hem renk hem tat verecek. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Ve bir buçuk su bardağı arpa şehriye ilave edelim. Şehriyemizi de birkaç dakika malzemelerle birlikte kavuralım. İyice kavurduğumuz şehriyelerin üzerine üç su bardağı kaynar su ilave edelim. Tekrar karıştıralım yemeğimizi. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da pul biber ilave edelim yemeğimize. Tekrar karıştıralım ve şehriyeler suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Şehriyelerimiz yavaş yavaş suyunu çekiyor. Pişirmeye devam edelim. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Şimdiye kadar denemediyseniz denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Benim şehriyelerim suyunu çekmiş. Artık altını kapatabilirim. Altını kapatalım ve yemeğimizi dinlenmeye bırakalım. Yemeğimi yaklaşık bir yarım saat dinlendirdim. Artık servis yapmaya hazır. Ankara tavamız gayet lezzetli, güzel bir yemek oldu. Şimdi şekil verebileceğimiz bir kaseye alalım ve pilavımızdan dolduralım. Kaşıkla üzerinden bastırarak dolduralım ki dağılmasın. Zeytinyağlı yemeklerin yanına çok yakışacaktır. Ve servis tabağımıza ters çevirelim. Ankara tavamız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.